Cübbeli Ahmet Hoca, Hazreti Mehdi aleyhisselamın fiziksel özelliklerini anlatıyor.
Mübarek insan eti çok hafif, hafif ve zarif etli, işte tenine mübarek teni zarif ve nazik. Demek insan tenine dokunduğu zaman mübarek etinin hafifliğini hissedecek. Zaten Allah dostlarının alametlerinden de derileri ve kalpleri Allah'ın zikrine yatışır, yumuşar buyuruyor Hazreti Kur'an. Rab'atün. Hazreti Mehdi çok uzun da olmayacak, çok kısa da olmayacak. Toplum arasında orta boy olarak nitelenen bir vasfa sahip olacak. Mübarek alnı böyle geniş bir alın ve alnın tamamı akpak berrak olacak. Mübarek burnu ince ve küçük olacak. Mübarek burnunun kemiği kalkık olacak. Yay kaşlı. Mübarek kaşları uzun olacak. Mübarek yüzü rengi parlak olacak. Ne diyelim? Böyle cilalı gibi, rengi mat değil, böyle pırıl pırıl parlayan bir renk. Mübarek dişleri parıl parıl parlayacak. Ağzını açtığında dışarıya ziya ve nur saçacak. Şiddetli beyazlıktan dolayı lem'an edecek, pırıldayacak. Mübarek yüzü öyle parlayacak, öyle parlayacak. Sanki efendim pırıl pırıl parlayan bir yıldız gibi. Omuzunda ne bulunacaktır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ait bir alamet, bir mühür gibi, Efendimizin torunu olduğuna dair, sallallahu aleyhi ve sellem şehit olduğuna dair, Ehl-i Beyt'ten olduğuna dair bir nişan. Demek peygamberlik mührüne benzeyen türde bir alamet ve nişan belirecektir. Mübarek bacakları, oylukları birbirinden açık olacaktır. Hazreti Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarındandır, Arap'tır. Fakat mübarek vücudu Arap cismine benzemeyecektir. Ama rengi Arap rengini tutacaktır. Mübarek lisanında ve dilinde bir ağırlık, bir tutukluk olacaktır.